H P'li İmamoğlu İstanbul'u çok iyi yönetiyor.
Bence hiç iyi yönetmiyor.
Neden efendim? Az önce bir hanımefendiyle konuştuk.
Metrolar
Çöpleri alıyor dedi. Temizliği yapıyor her türlü dedi.
bu e, dıştan görsel olarak yaptığı şeyler. Niye metrolar durdu? Sorayım, ben size sorayım. Neden metro durdu? Metro ihalesini aldı.
Metrolar çalışmıyor mu?
Metro, metrolar çalışıyor. Hazır olmuş metroyu herkes kullanır. Herkes çalıştırır. Niye devam eden projeler pat diye durdu? Burayı açtı, Haliç'i açtı. Haliç onun projesi değildi ki, açılışını sadece yaptı yani. Bitmiş bir proje.
Olur mu efendim? Milyon dolar harcandı oraya C H P yönetim tarafından.
Hayır efendim, öyle değil.
Nasıl peki?
O altyapısı hazırlandıktan sonra sadece e, araçları getirip oraya koydu.
Ama İmamoğlu, Kılıçdaroğlu beraber açılışını yaptı.
Ondan sonra ondan sonra ondan sonra Unkapanı'nda Unkapanı'nda köprü vardı. Neden bu kadar uzun sürdü ya? Bir aylık mesele. Dört ayda sürer mi ya? Bir köprüyü yapamayan bir insan yani. Sizce doğru mu? Bir ayda basit bir köprü, alt geçit yani.
E demek ki dört ay harcanması gerekiyor.
Hayır, öyle düşünmüyorum ben. Ben çok projeler gördüm. Çok kısa zamanda iki sene içerisinde köprüyü kuruyorlar.
Siz mühendis misiniz efendim?
Mühendis değilim. Fakat e, takip ediyorum. Yeterli olmaz mı bu? Doğru mu?
Peki. Yani çok teşekkür ediyorum.
Başka soracağınız bir şey varsa sorun. İyi günler.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Güle güle.
Bitirdik mi? Bitirdik mi? Abi teşekkür
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.